Türkiye Tiyatrolar Birliği'nin organizasyonuyla Türkiye'nin her yerinde eş zamanlı okunan barış şiirlerinin yarattığı sinerjiyle savaş çığlıkları atanlar sağduyuya davet edildi.
Ama kimin toprağı? Söylenmedi bu. Derebeyinin toprağı olsa gerek. Savaş kimisi için hayatla ödenen bir fatura, milyonluk kazançtır kimisine. Çocuklar, daha ne kadar katlanacağız bu işkenceye?
dört Kasım Pazar günü saat on dokuz otuzda Marmaris Kültür Merkezi Tiyatro Fiskos sahnesinde bir araya gelen oyuncular, şiirseverler barışa bir şiirle katkıda bulunmanın huzurunu yaşadı.
Savaş sonrası sayımlarda şu kadar ölü, şu kadar yaralı. Kadın, erkek sayısız kayıp. Elden ayaktan düşmüş, geride bir o kadar da sakat. O kadar günleri anımsayalım diye.
Vanalar yerine çelik miğferler ve makineli tüfekler yapmanı emrederlerse yapılacak bir tek şey var. Hayır de. Sen tezgahın ardındaki kız ve bürodaki kız. Sana yarın bomba doldurmanı ve keskin nişancı tüfekler için hedef dürbünleri monte etmeni emrederlerse yapacağın bir tek şey var. Hayır de. Sen fabrika sahibi. Sana yarın pudra ve kakao yerine barut satmanı emrederlerse
Etkinliğe katılan Türkay Sezer Çoban, Aycan Alpargun, Helga Toker, Ahmet Levent, Buğçe Tosun ve Marmaris Kültür Merkezi Genel Sanat Yönetmeni Selma Sonat, barış şiirlerini okuyarak savaşa hayır dedi.
Bu kadar dehşetingiz olan bir savaşa hep birlikte şimdi savaşa hayır diyoruz. Evet, hep birlikte söylüyoruz. Savaşa hayır.